Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? <laughs>
Teşekkür ederim. Mahallenize geldik ama sizde bugün bir faaliyet yok galiba. Sizde yok.
Ben de yok. Ben artık biraz dinleneceğim. Seçerek çalışmaya <laughs> başladım. Yarın Mandalina Festivali'ndeyim. Orada jürideyim. Oraya bekleriz.
Yarın Bitez'de Mandalina Festivali'ndesiniz.
<laughs> Festival'de jüriyim.
Jürisi.
Evet.
O zaman yarın size yemek yaptırmayacaklar mı?
Ben yapmıyorum artık. Yoruldum.
Yoruldun mu?
<laughs> Evet.
Ama orada fotoğraflarım güzel çıkmış değil mi? Çekmişiz orada.
Evet, çok güzel.
Onları büyütüp imzalayıp vereceğiz size.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Evet.
İstiyorum zaten.
Tabii. Tabii. <laughs> Ama çok hoştu orada ya. Güzeldi.
Gerçekten çok güzel bir festival oldu. Çok güzeldi. İnşallah bu sene tekrarını da yapacağız ama biraz daha
Tabii dinlenerek yani arka arkaya da bayıcı oluyor değil mi?
Yani daha seçici olmaya başladım. Çalışacağım çünkü yoruluyorum. Bir de biliyorsunuz ben çok şehirler arası da gidip geliyorum.
Biliyorum, takip ediyorum Zehra abla.
Yeni İstanbul'a gittim, geldim şeye gittim. Milas'taki Zeytin Festivali'nde. Orada da <laughs> jüriydim.
Ondan geç haberim oldu benim. Yoksa gelirdim ben oraya.
Ben sana müthişti. Ve ben hep bunu çok gurur duyarak söylüyorum.
Seneye gideriz, gideriz.
Belediye başkanı, eşi, kaymakam, eşi 7/24 halkın yanındaydı. Baştan sona ve çok müthiş.
Böyle olması gerekmiyor mu peki?
Gerekiyor. Zaten bu bir mesaj.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Yarın görüşüyoruz o zaman.
Görüşürüz. <laughs>